İlber Ortaylı Kendi himmete muhtaç dede. Maalesef çağdaş Türkçe'de oldukça küçümseyici, hatta tahkir edici anlama bürünen bir kelime vardır. Kopuk. Bu deyim eski Türkçe'de kopaymaktan gelir. Görüntünün üstünde iddialı olmak, iktidarının üzerinde fedakarlık denemesinde bulunmak, yüksek perdeden konuşmak ve nümayiş yapmak anlamındadır. Klasik Osmanlı metinlerinde kopuk sokak adamı lümpen anlamında kullanılmasına rağmen halk dilinde bir tür iddiacı gibidir. Kendini Jeanne d'Arc zanneden, hatun veya bir Roosevelt olarak gören, dünyayı doyurma programına girişenler böyle olabilir. Yunanistan'a 1.6 milyar dolar neredeyse bağış vererek ona komşuluğumuzu göstermek ve Ege sorunlarının çözüleceğini beklemek böylesine bir üsluptur. Üstelik daha gerçekçi zannettiğimiz bazı arkadaşlar da bu teklifi destekliyor. Yunanistan 1975'ten beri Avrupa Birliği'nin müşfik kollarında büyüdü. Yakın zamanlara kadar karşılıksız hibeler aldı. Bunlarla gerekli altyapı yatırımlarının hiçbirini gerçekleştirmedi. Demir yolunu ıslah etmedi, hatta gerekli otobanlar bile çok yakın zamanlarda ancak Simitis'in başkanlığından itibaren yapıldı. Telekomünikasyon sisteminde dahi Turgut Özal döneminde Yunanistan'dan daha iyi hamleler yapıldı. Buna karşılık Yunan halkı zenginleşti. Yunan halkının hayat tarzı bizden farklıydı. Gelen yardımlar bilhassa zirai destek abartıldı. Köylülere destekli tarım fiyatları görülmemiş bir alımla verildi. Memurların maaşları devamlı yükseltildi. Yunanistan'ın geleneksel turizm ve deniz taşımacılığında bile buna uygun bir atılım ve düzenleme gerçekleştirilmedi. Yardımlar zamanı gelip kesilince Yunanistan kendi durumundaki üyelerin aksine gerekli birikime ve sanayi altyapısına sahip olmadığından borçlanmayı seçti. Bu borcun ödeme vadesi malum krizi yarattı. Halen gerekli kısıtlamalar yapılamıyor. Kolay değil, insanlar yaşadıklarından, alıştıkları hayattan vazgeçemezler. Zaten 1950'lerde neredeyse Türkiye kadar fakir olan Yunanistan halkı, o vakitte Türklerden daha masraflı bir hayat tarzına sahipti. Halen Türkiye'deki asgari ücretle karşılaştırılamayacak kadar yüksek bir emekli maaşı tabanı var ve öte yanda da işsizliğin vurduğu, ümitlerini yok ettiği bir Yunan gençliği. Dünyanın en hazin görünümlerinden biri, yeni girdiği işte hafta sonunda alacağı yevmiye ile cici elbiselerini giyip partiye gitmeyi düşünen bir kızın 2 saat sonra evine yollanmasıdır. Öteden beri pek sinirli davranışları olan Atina halkının yüzü şimdi hakikaten asık, endişeli ve hayatı kem görüyorlar. Eğlenmesini bilen ve bazı yönleriyle bizi imrendiren bu kavmin içine düştüğü durum herkesi üzüyor. İkinci Cihan Savaşı'nda açlık çeken ve işgalci Almanların bütün tarım ürünlerine el koyduğu Yunanistan'da Atina ve Selanik halkı sokaklarda açlıktan ölüyordu. O günlerde kendisi de karnını pek doyuramayan Türkiye gereken komşuluğu yapmaya çalıştı. Pire Limanı Türk yardım gemilerini hatırlar.
Kopukluktan vazgeçelim, hayalperest olmayalım. Birçok kimse de hatırlamayabilir. İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir demişler. Lakin bu seferki talep öyle değil. Borçlu komşunun dişinin kovuğuna gitmeyecek milyar dolar meblağını Türkiye ödeyemez. Allah saklasın ama yakın gelecekte ne olur? %10'ları geçen Türkiye işsizlerinin komşuya ne yardım yapacağını yazının başlığı ifade eder. Kendi himmete muhtaç dede nerede kaldı gayriye himmet ede. Akdeniz milletleri acayip tabiatlıdır. Böyle yardıma aferin diyen kitlenin yanında bu Türkler bizimle alay etmek için sadaka veriyor diye döviz taşıyanlar da çıkar. Bazı akil Yunan dostlarım bundan 20 sene evvel bile AB'ye neden gayretle girmek istiyorsunuz? Hiç o kadar da hoş bir yer değil demişlerdi. Tecrübeye binaen öyle konuşuyorlardı. Bize karşı değillerdi. Hayalperest politikalar, saf dil, jestler ve gösterişçilikten yani kopukluktan vazgeçmemiz gerekir. Yunanistan'a en iyi yardım kendi de beter olan vergi mükellefinin ödediğiyle değil, tatilinizi Yunan adalarında ve Yunan kıtasında geçirmekle olur. Yani balık tutanın balığını satın alırsınız, bir de coğrafyadan bilgisi zayıf olan halkımız da bu sayede Yunan adalarını, Yunanistan'ı ve Yunan coğrafyasını tanır. İlber Ortaylı, Milliyet.